Ha, sen çok güzel bir yazı yazmışsın Ali abicim, bak ondan bahsedelim, öyle kapatalım. Dedin ki herkes canlı yayında. Mecburen kimse yediğini, içtiğini, gezdiğini, tozunu artık paylaşamıyor. Havasını atamıyor. Yani benim anladığımı söylüyorum şu an, birebir aklımda değil. Herkes kendini paylaşıyor. Canlı yayınlar aldı başını gidiyor. Ama bu samimi hallerini gördükçe hoşumuza gitmiyorlar. Gitmeyenler de var. Gerçek yüzlerini gördüklerimiz gibi bir şey yazdın değil mi abi? Genel bir değerlendirme yaptın. Onu bize de yapar mısın?
Evet. Ben şimdi buradaki şey şu. Hayal kırıklığı yaşamak istemiyorsan idolünle tanışma diye bir çok önemli bir söz vardır. Şimdi bu canlı yayınların şöyle bir güzel tarafı var. Eğer yoruma açıksa ki iki kişi konuşuyor bazen, onun yorumlara kapalı, kendi aralarında monolog yapıyorlar. Ama bu canlı yayınların sadece ünlüler açısından değil, onları takip edenler açısından da bir sınav olduğunu düşünüyorum. Haddini aşan, hadsizlik yapan, ünlüyü görmüşken her şeyi söyleyebilen insanlar da çıkıyor. Şimdi dikkat edersen, yani bu konuda çok somut bir canlı yayın değil ama Pınar Altuğ'la bir takipçisi arasındaki diyalog. Takipçisi çok çirkin bir yorumda bulunuyor Pınar Altuğ.
Hı hı.
Yani eşini jigolo konumuna koyuyor. Dünya efendisi bir çocuk. Buna karşılık bugün Milliyet Cadde'de manşette <clears throat> sen söyle, Pınar Altuğ söz konusu ailem olunca işimi çıkarırım. Tam şeysini bulayım sana.
Tamam.
Sözü tam bulayım.
Pençelerimi çıkarırım mı diyor yani. Her şekilde ailemi kururum diyor.
Yani o manada bir şey söylüyor. Şimdi ama aileme uzatılan eli kırarım diyor. Dili koparırım, eli kırarım diyor. Dur bir dakika aslında. Evet.
Aa, bu arada süper. Arkadaşlarım da bahsettiğin şeyi buldular. Bir önceki haberi.
Evet. Şimdi manşet bu. Okuyabiliyor musun?
Okuyamıyoruz abi ama Milliyet Cadde'yi görüyoruz. Sen bize söyle.
Evet. Diyor ki aileme uzanan dili koparırım. Bu olaydan yola çıkıyor. Sosyal medyada olumsuz mesajlar alan Pınar Altuğ, kırmızı çizgim, eşim, Yağmur ve kızım Su. Ailem konusunda toleransım yok. Onlara uzanacak dili koparırım. Şimdi <clears throat> Burada sosyal mesafede kalmaları gereken insanlar derken şimdi biz bu hanımefendinin yüzünü blurladık.
Hı hı.
Ama Pınar Altuğ blurlamadı. Olduğu gibi verdi. Kendisine o eleştiriyi getiren, kendisini çirkin bulan, işte Yağmur'un parası için mi onunla birlikte olduğunu anlatan tweet'e, yoruma böyle bir karşılık verdi. Yani yapana yaptığı kadar. Ama buradaki ölçü şu olması lazım. Ben olsam Pınar Altuğ'un yerinde o kişinin yüzünü kapatırdım. Yüzüne bir, gözlerine bir bant atardım. Evet, dinime küfreden bari Müslüman olsa derler. Pınar Altuğ'u çirkin bulan kadının fiziğine baktığın zaman birçok defa görebilirsin. Ruhu güzel olabilir ama fizik olarak Pınar Altuğ'dan daha iyi konumda biri değil. Değil mi?
Hı hı.
Yani Pınar Altuğ'a laf söyleyecek konumda biri değil. Şimdi bu nerede oluyor? Sosyal medyada oluyor bunlar. Yani yüz yüze geldikleri zaman Pınar Altuğ'a böyle bir laf söyleyebilir mi? Söyleyemez. Ama yüz yüze gelmedikleri zaman sosyal medyada insanlar her türlü yüzsüzlüğü yapıyor. Sadece bu takipçiler için değil, ünlüler arasında da çok seviyesiz söylemler ve yanıtlar verenler var maalesef. Şimdi onları tek tek burada arşivleyip ekrana getirmem zor zaman alır. Yani bunlardan bir kısmı hayatında hiç küfür etmediğini <coughs> söyleyen fenomenler bile var. Ama her türlü galiz küfür yapmış. Geçenlerde paylaştım. Yani demek istediğim o sosyal mesafe, bu koronavirüs süreci bitse de bu insanlar sosyal mesafede durmalı. Senden uzak, cehenneme direkt mi, cennette arsa mı olur, ne olur bilmiyorum. Bu.
Bu.
Söylediğim bu, yazdığım bu. Özet.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Ali abicim. Bir canlı yayınımızın sonuna daha gelmiş bulunuyoruz. Diyoruz o zaman. Oo, saat 1:30.
Vallahi İlkay, bu saat konusunu tutturamıyoruz ya.
Ya ne güzel sohbet ediyoruz işte. Takılma abi. Yani takılma.
Şöyle bir şey yapsak,
Nasıl?
süre satın alsak
Kimden?
Skype'ten bir saatlik alsak yayını, bir saatte tık bitti, geçmiş olsun.
Süre.
Biz konuşsak bile yayına gelmez. Evet.
Ya takipçilerimiz memnun. O yüzden yalnızlıklarını paylaşıyoruz. Her gün yap diyor takipçilerimiz. Her gün yapın diyor. Ne güzel şeyler yazıyorlar.
Yarım saatin lafı mı olur şimdi? Biraz uzadık diye yani.
Olmaz. Vallahi yeri gelmişken hep insanlara sitem ediyoruz. Bir teşekkür ileteceğim. Yani bizim ekipten arkadaşlar attılar. Ben izlemedim yayını ama attıklarını izledim. Zeynep Solman TV. Zeynep Solman. Bu Murat Övüç'le ilgili yayınımız hakkında bir <clears throat> program yaptı. Orada hakkımızı teslim ettiği için kendisine teşekkürlerimi iletiyorum. Tanımıyorum, etmiyorum ama bu vesileyle tanımış oldum. Yine bu vesileyle o yayında yani Murat Övüç'ü niye çıkardınız, sizin tarzınıza yakışıyor mu diye eleştiriler var. Bunlara kısmen hak veriyorum. Ama programı izleselerdi aynı eleştiriyi getirmeyeceklerdi. Çünkü izleyenler nasıl bir çizgi tutturduğumuzu, nerede durduğumuzu, Murat Övüç'ü bize yaklaştırdığımızı, bizim ona yanaşmadığımızı görürlerdi. Ha, bundan sonra ne olur? O beni ilgilendirmez. Ben yayındaki sorumluluk gereği üstüme düşeni bir gazeteci olarak, bir insan olarak yaptım. İyi de bir yayın olduğunu düşünüyorum. Yani şey işe yaradı. Sakin ol, sakin ol, sakin ol telkini işe yaradı bende.
Çok gülmüş arkadaşlar. Benim kendi sosyal çevremden arkadaşlarım bile en çok ona bayılmışlar. Ali abinin notuna bayıldık diye.
Evet.
Yani çok hoşlarına gitmiş insanlar. Ayrıca şu var, biz Murat Övüç'ü durup dururken mesela Serdar Ortaç'ı durup dururken aldık. Ya da atıyorum Tamer Karadağlı'yı durup dururken dediğim yani konuk olarak davet ettik, konuştuk ve haberleri çıktı. Ama Murat Övüç'le ilgili aynı hafta peşi sıra çıkmış 3 haber vardı ve onları sormak için aldık. Arada da böyle bir fark var. Ve onları da çok açık bir şekilde sorduk zaten.
Evet. Yani gündeme getirmedik. Gündemdeki konuları gündeme gelmiş, biz onları sorduk. Ve böylece Netflix'in onu 5 yıllık abone yaptığını, televizyon bir takım hediyeler gönderdiğini, Sağlık Bakanlığı'nın özel kaleminden, İçişleri Bakanlığı'nın özel kaleminden arandığını öğrendik. Yani daha ne diyeyim yani. Evet, programımızın sonuna geldik arkadaşlar. İçinizden huzur, kalbinizden aşk, sevgi, yüzünüzden gülücük, vücudunuzdan sağlık, cebinizden para eksik olmasın.
Amin.
Çarşamba günü görüşene kadar şen ve esen kalın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Bak bu çok önemli. Beni hep uyarıyorlar. Bunu söyle diye. Bildirim zilini açın. Her videodan hemen haberiniz olsun. Yorum yazın. Ve bizi takipte kalın. Hoşça kalın.